Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ümraniye'de yaşayan yirmi yaşındaki bir kız tartıştığı babası Mustafa Emre Kınalı'yı sırtından bıçaklayarak maalesef öldürdü. beş adet suç kaydolduğu belirtilen Cansel Dilara Kınalı kasten öldürme suçundan tutuklandı. Baba Kınalı ise son yolculuğuna bugün uğurlandı. Ümraniye Tantavi Mahallesi'nde ikamet eden ve özel bir bankada çalışan Mustafa Emre Kınalı geçimsizlik yaşadığı eşinden bir süre önce boşandı. Çocuklarının velayetini alan baba okul nedeniyle annelerinin yanında kalan yirmi yaşındaki kızı Cansel Dilara Kınalı ve dokuz yaşındaki oğlunu görmek için eski eşinin evine gitti. Bir süre sonra Cansel Dilara ve babası arasında bilinmeyen bir sebeple tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine Cansel Dilara babasını sırtından bıçakladı. Genç kız olayın ardından evden ayrılırken ihbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Ambulansla hastaneye kaldırılan Mustafa Emre Kınalı yapılan tüm müdahaleye rağmen ne yazık ki hayatını kaybetti. Olayla ilgili inceleme başlatan Ümraniye İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri Cansel Dilara Kınalı'yı yakalayarak gözaltına aldı. Kasten öldürme suçundan Kartal Anadolu Adliyesi'ne sevk edilen Cansel Dilara Kınalı tutuklandı ve cezaevine gönderildi. Cansel Dilara Kınalı'nın beş adet suç kaydı olduğu da bildirildi. Hayatını kaybeden Mustafa Emre de son yolculuğuna uğurlandı. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.